Türkiye'de Akdeniz kıyılarındaki yaz turizm süresi Karadeniz kıyılarına göre daha uzundur. Bu durum aşağıdakilerin hangisiyle açıklanamaz? Akdeniz güney kısmında ve ekvatora daha yakın olduğu için güneş ışınlarını daha dik açılarla alır. Sıcaklık ortalamaları daha yüksek ve yaz turizm süresi daha uzundur. Yani burada enlem etkisi Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer alması, çünkü kuzeye doğru gittikçe ekvatordan uzaklaşıyoruz, kutuplara yaklaşıyoruz. Tabii ki enlem etkisine bağlı olarak güneş ışınları daha dik açılarla geldiği için Akdeniz kıyılarında bu süre daha uzun olmaktadır. Yani burada A, C ve E şıklarını elemiş olduk. Bunlarla açıklanıyor çünkü. Bulutlu gün sayısı Karadeniz'de daha fazla olduğu için güneşi görme ihtimalimiz düşük. Bu da yaz turizm süresini etkiliyor. Dağların uzanış doğrultusu Akdeniz'de de doğu batı yönünde, Karadeniz'de de doğu batı yönünde. Yani ikisinde de aynı olan bu özelliği farklı durumda, yani turizm süresinin, yaz turizm süresinin farklılığını kullanamayız. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. İkisinde de aynı olan bir özellik ama yaz turizm süresi farklılaştı. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritada gösterilen hangi ok yönünde hareket eden gözlemci Aksaray'a göre yerel saatin daha ileri olduğunu gözlemlemiştir? Yerel saatin daha ileri olması için Türkiye'de doğuya gitmeliyiz ki doğuda güneş daha erken doğuyor ve yerel saat daha ileri oluyor. O zaman Aksaray'a göre doğuya gittiğimiz doğrultu iki numaralı merkezin olduğu kısım. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olarak değerlendirilebilir. Türkiye ile ilgili yukarıda verilen özelliklerden hangileri boylam etkisiyle açıklanır? bir. Yerel saatin başlangıç meridyenine göre ileri olması boylamla alakalı olduğu için bunu özellik olarak dikkate alabiliriz. iki. Doğusuyla batısı arasındaki yetmiş altı dakikalık zaman farkının olması, Türkiye'nin on dokuz boylam farkına bağlı olarak doğusuyla batısı arasında bunu dört ile çarptığımızda yetmiş altı dakikalık bir zaman farkına ulaşıyorduk. Bu da boylamla alakalı. üç. Kuzeye doğru gidildikçe yer çekiminin artması enlem faktörüne bağlıdır. Bu Türkiye'nin özellik bakımından baktığımızda enlem dereceleri olan otuz altı kırk iki ile alakalıdır. Akdeniz iklim kuşağında yer alması orta kuşak yine enlem değerleriyle alakalıdır. O yüzden bu ikisini dikkate alamıyoruz. bir iki yani A şıkkını doğru cevap olarak dikkate aldık. Aşağıda verilen kentlerimizden hangisinde yirmi bir Haziran'da yaşanan gündüz süresi daha uzundur? yirmi bir Haziran'da kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar. Yani Türkiye'de daha kuzeyde yer alan illeri seçmemiz gerekiyor. Verilen iller içerisinde de yine Marmara'nın kuzeybatısında yer alan Tekirdağ dikkate alınabilir. Diğerleri buna göre daha güneyde yer alıyor. Örneğin Diyarbakır, Siirt gibi illerimiz Güneydoğu Anadolu'da. Denizli Ege'nin güney kısmında. Bursa'ya baktığımızda Güney Marmara'da Tekirdağ'a göre daha güneyde olduğu için en kuzeyde olan Tekirdağ, yani A şıkkı doğru cevabımız oldu.
Aşağıdaki haritada Afyonkarahisar ve Muş'un konumları verilmiştir. Buna göre Afyonkarahisar ve Muş'la ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Afyonkarahisar ile Muş arasında kırk sekiz dakikalık yerel saat farkı vardır. Şimdi Afyonkarahisar otuz derece doğu, Muş ise kırk iki derece doğu. Arada baktığımızda on iki boylamlık bir fark var. dört dakika ile iki boylam arası çarparsak kırk sekiz dakikalık bir yerel saat farkına ulaşırız. Bu doğru bir ifade olmuş. Yıl boyunca iki merkezde yaşanan gündüz süreleri aynı. Ki bunlar otuz dokuz kuzey enleminde paralelinde yer aldığı için aynı enlemde gece gündüz uzunlukları aynıdır. Türkiye'nin kullandığı ulusal saat ile, ki ulusal saat olarak biz kırk beş doğu Iğdır'ı kullanıyoruz. Bunun e, özellikle yerel saatini tüm Türkiye'de ortak saat olarak kullanmaktayız. Buna göre yerel saat arasındaki fark Afyonkarahisar'da daha azdır denmiş ki buraya boylam olarak yakın olan yerlerde fark daha azdır. Buradan boylam olarak uzaklaşırsak fark artar. Yani en fazla olan Afyon'dur, Muş değil. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Muş'a, Muş'ta güneş Afyonkarahisar'a göre daha önce doğuyor. Doğrudur, daha doğuda yer aldığı için. Muş öğle vaktini Afyonkarahisar'a göre daha önce yaşar. Çünkü güneş daha önce doğduğu için daha önce öğle vaktini yaşayacaktır. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Türkiye'nin en doğusunda güneş tepe noktasındayken en batısında yerel saat kaç olur? Şimdi en doğusuna baktığımızda kırk beş derece doğu olarak dikkate alıyoruz. Güneş tam tepe noktasındayken saat on iki sıfır sıfır olmakta. Biz en batısını almalıyız ki bu da yirmi altı doğu oluyor. Batı olduğu için yerel saat daha geri olmalı. Şimdi arada on dokuz boylam fark olduğunu hep söylemiştik. on dokuzda iki boylam arasındaki dört dakikalık zaman farkını çarptığımızda yetmiş altı dakikalık, yani bir saat on altı dakikalık bir farkın olduğunu biliyoruz doğusuyla batısı arasında. O yüzden on iki sıfır sıfırdan bir saat on altı dakikayı çıkardığımızda bulacağımız sonuç buradaki doğru cevabımız olacaktır. Yani bu da baktığımızda on kırk dört olarak karşımıza çıkıyor. E, o yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Antalya'dan Zonguldak'a giden bir gözlemci aşağıdakilerden hangisinin arttığını gözlemler. Şimdi güneyden kuzeye doğru gidiyoruz. Antalya'dan Zonguldak'a gittiğimizde ve ekvatordan uzaklaşıp kutuplara yaklaşıyoruz. Buna bağlı olarak güneş ışınlarının geliş açısı daha da küçülür. Daha küçük açılarla gelir Türkiye'de çünkü ekvator ve çevresine daha dik açılarla geliyordu. yirmi bir Haziran'da gündüz süresi kuzeye doğru artıyor Türkiye'de. O yüzden artış gördük.
yirmi üç Eylül'deki gece gündüz süre farkı ki her yerde gece gündüz eşit olduğu için bunda bir artış ya da azalma görülemez. Ortalama sıcaklık değerleri genel olarak azalır. Denizlerdeki tuzluk oranı ki sıcaklık ve güneş ışınlarının geliş açısı tabii ki burada etkili. Buna bağlı olarak azalır ki Akdeniz daha tuzluyken Karadeniz tuzluluğu daha az olan denizimizdir. Buna göre arttığı dediği için bir özelliğimiz, yani yirmi bir Haziran'daki gündüz süresi kuzeye doğru arttı. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda Türkiye haritasında verilen oklar yönünde gidildikçe sıcaklığın azalması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Bir numaralı ok yönüne baktığımızda ekvatordan uzaklaşıp kutuplara yaklaşıyoruz. Türkiye'de güneyden kuzeye gidiyoruz ki burada daha çok enlem faktörü, güneş ışınlarının geliş açısı etkilidir. O yüzden ilk dört şıkkı eledik. Batıdan doğuya doğru gittiğimizde ise sıcaklığın azalmasında en önemli etken yükselti olarak karşımıza çıkmaktadır. Yükselti arttıkça sıcaklık azaldı. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olarak değerlendirilebilir. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe denizlerdeki tuzluk oranı azalır. Buna göre aşağıda verilen merkezlerden hangisinde denizlerdeki tuzluk oranı daha fazladır? O zaman ekvatora daha yakın olan Türkiye'nin güneyindeki yerleri aramamız gerekir. Örneğin Akdeniz'e baktığımızda sıcaklık fazla olduğu için enlemden dolayı güneş ışınları daha dik geldiği için e, su buharlaşıyor. Tuzluk oranı yüksek bir deniz kalıyor. O yüzden burada baktığımızda en güneyde olan Mersin'i doğru cevap olarak dikkate alabiliriz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda verilen illerimizin hangisinde yerel saat ile ulusal saat arasındaki fark daha azdır? Türkiye'de ulusal saat olarak kırk beş doğu boylamındaki Iğdır'ı kullanıyoruz ve bunun yerel saatini tüm Türkiye'de ortak olarak dikkate alıyoruz. Bu yüzden kırk beş doğu boylamına daha yakın olan yerlerde fark az iken bu kısımdan boylam olarak uzaklaşırsak fark daha da artıyor ve fazla oluyor. Daha az fark dediği için daha doğuda olan bir merkezi tercih etmemiz gerekir. Bunlar arasında en doğuda yer alan merkez Ağrı'dır ve yerel saatle ulusal saat arasındaki fark diğer illere göre daha az çıkacaktır. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Ankara'dan kuzeybatı yönünde hareket eden bir kişi aşağıdaki bölgelerin hangisine daha önce ulaşır? Şimdi Ankara'nın bulunduğu kısımdan kuzeybatı yönünde hareket ediyoruz. Tabii Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde yer alıyor. Buna göre daha kuzeye gideceksek tabii ki kırk ikinin kuzeyinde olması gerekiyor. Buna göre artış yönümüz kuzeyde olan ve kırk ikinin üstünde olan değerleri alalım. A olabilir. kırk kırk beş güneye doğru arttığı için söz konusu değil. Bunun yanında elli beş altmış güneye doğru arttı. Güney yarımkürede bu da değil. elli elli beş olabilir. yetmiş yetmiş beş güneye doğru arttı. Bunu da eledik. İki tane şıkkımız kaldı. Ancak kuzey batı demiş. Batı kısmında da Türkiye yirmi altı kırk beş doğu meridyenlerinde yer almaktaydı. Buna göre yirmi altının daha batısında olması gerekiyor. Yani değerimizin yüz on yüz on beş olma ihtimali yok. yirmi altıdan daha düşük olan değerlere bakmamız gerekiyor. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Türkiye'nin güneybatısını ifade etmek için aşağıdakilerden hangisi kullanılır? Şimdi Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde yer almaktaydı. Hemen bunu çizelim. otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde yer aldı. yirmi altı kırk beş doğu meridyenlerinde yer aldı. Buna göre kesişim noktasını bulmak gerekiyor güneybatıyı bulmak için. En güneydeki otuz altı, en batıdaki yirmi altı idi. Bunun kesişim noktası dikkate alındığında Türkiye'nin güney batı kısmına ulaşmış oluyoruz. O yüzden otuz altı ve yirmi altı, yani yirmi altı doğu, otuz altı kuzeyi dikkate almamız gerekir. O yüzden doğru cevabımız burada C şıkkı oldu.